Merhaba Yay burcunun kadınları ve erkekleri. Nisan ayının ilk haftasına da giriş yaptık. Mart ayını şöyle bir geride bıraktık. Bakalım Yay burcu kadınlarının ve Yay burcu erkeklerine gelen mesajlar neler, neler olacak ve ben size bunları nasıl ileteceğim? Hep birlikte göreceğiz. Tüm burçlara olduğu gibi ilk önce Yay burcu kadınıyla, kadınlardan, daha sonra erkeklerden başlayacağım. İlk önce yani Yay burcu kadınları, daha sonra Yay burcu erkekleriyle yorumumu bitirip videoyu sonlandırmayı planlıyorum. Şimdi Nisan ayının ilk haftası, doğa yavaş yavaş hareketleniyor. Doğada artık e, yeşillikler başladı kımıldamaya, ağaçlar çiçeklenmeye, doğa güzelleşmeye başladı ince ince. Ama Yay burcu erkekleri ve Yay burcu kadınları için durum aynı şekilde mi? Yay burcu kadınlarının ve Yay burcu erkeklerinin potansiyel enerjisi Nisan'ın ilk haftasında aynı şekilde olacak mı? Ve Nisan'ın ilk haftası itibariyle Yay burcu kadınlarını neler bekliyor? Yay burcu erkeklerine neler olacak? Bakıyoruz. İlk önce Yay burcu kadınları Nisan ilk haftası. Yay burcu kadınları için. Harika. Çok güzel. Yay burcu kadınları, ay siz Nisan'ın ilk haftası ile birlikte o kadar güzel düşüncelerle birlikte, o kadar ülkeyi kalkındırmak, hareket etmek, e, o güzel duygularla insanlara bir şeylerde ön ayak olmak isteğimi e, açalım, yaparız. Neden olmasın? Herkes yapıyor. Kadınsal örgütlenme denilen olay Yay burcu kadınlarında tavan yapmış. Yay burcu kadınları o kadar kendinizi güçlü, o kadar kendinizi iyi, her işte başarılı yaparım, her işte kendimi savunurum ve her işte doğanın canlandığı, baharın gelmesiyle birlikte ben bu işin altından da kalkarım düşüncesiyle Nisan ayının ilk haftasında Yay burcu kadınını yeni bir işte başarılı, e, başarılı değil, yeni bir işte şansın yaver gittiği bir haftanın içerisindesiniz Yay burcu kadınları. İnanılmaz derecede şansınız yüksek. Uzun süreli, uzun e, vadeli bir işe adım attığınızdan bahsediyor kartlar Yay burcu kadınları için. Girişimde bulunduğunuz iş ve olay ne ise bunun e, uzun vadede yayılmasıyla birlikte kendinizi kariyer anlamında ya da aşk anlamında, e, uzun aşk da uzun vadeli, aşk anlamında da böyle uzun vadeli düşünceler, uzun vadeli planlarla kendinizi ruhsal anlamda yüksek hissedebileceğiniz bir haftadan bahsediyor kartlar Yay burcu kadınları için.
Aynı zamanda şehirler arası, yani sizin şehrinizin haricindeki başka şehirler, deniz aşırı yerlerden gelen mesajlar, gelen destekler, gelen hediyeler, gelen uyarılar, gelen mesajlar çok önemli. E, farklı kültürlerin ya da farklı e, geleneklerin de kendi e, bünyenize toplayıp, hani böyle de bir iş anlamında, kariyer anlamında sanki başka bir şehrin, başka bir e, ülkenin gelenek, geleneğini ve e, onların e, yapmış olduğu çalışmaları sanki siz kendi bünyenize alıyorsunuz bu hafta ve onu kendi şehrinizde yapma eğiliminde olacaksınız gibi bir durumdan bahsediyor kartlar. Yay burcu kadınları için. Yay burcu kadınları, bu zamanda periyotlarınızda lütfen ibadet şekilleriniz, e, namaz eğer kılıyorsanız ya da kılmıyorsanız, e, bu Nisan'ın ilk haftası itibariyle biraz ibadet hususunda, e, kandil gecesindeki o güzel duygularla namazda, yani ben e, kıldım. Allah da kabul etsin inşallah. Eğer siz de böyle bir şey yaptıysanız Nisan ayının ilk haftasında duanızı ya da tesbihinizi elinizden bırakmayın. Çünkü size rüyalarda gelen çok güzel mesajlar olacakmış. Sizi melekleriniz çok güzel bir şekilde yapacağınız işle ilgili, ülkeyi kalkındırma projenizle ilgili, kendi hayatınızdaki o bütçesel kalkınmayı ve bir kadının nasıl ayakta durmasıyla ilgili o güzel mesajlarınızı rüyalarınızla size ileti sağlanacakmış. Bu işlerle ilgili sürekli yoğunluğunuzla ilgili bu problemlerin üstesinden gel- gelmek hususundaki o kutsal mesajlar rüyalar yoluyla veya şehirler arası bağlantıda olduğunuz, tanıdığınız bir kişinin size asbelkader sorduğu soruların içerisinde sanki bir cevap alacakmışsınız gibi bir durumunuz söz konusuymuş. Lütfen çok güvendiğiniz ya da irtibatta olduğunuz e, manevi anlamda böyle neneler vardır ya da şıhlar, dedeler, hocalar vardır. Manevi anlamda onlara asbelkader bir şey sorduklarında onların verdikleri olumlu ya da olumsuz e, cümlelerin abdestiyle gezen insanlardan bir soru sorarsınız, yol tarifi sorarsınız. O farklı bir şey söyler. O farklı bir şeyi bile kaileye alın lütfen. Ee, size böyle mesajlar doğrultusunda yönlendirme ve sizin e, Melakelerinizle ilgili hususlardaki o mesaj trafiğiniz her neyse onlarla ilgili bir durumlardan bahsediliyor. Sizin güçlü kılınacağınızı, fakat bu güçlü kılınmanızdan önce gelen mesajlara ya da uyarılara ne kadar temkinli ve e, sabırlı ya da duyarlı ya da anlaşılır auranızın ya da I Q'nuzun ya da bilincinizin e, ne kadar olduğuyla ilgili bir dönemdesiniz. Bu dönemden sonra eğer ki bu e, yapabilirim doğrultusuyla enerjiye geçişinizdeki bu uyku düzenlerindeki o alınan mesajlara da özen ve titizlikle e, cevap verebilirseniz çok güçlü kılınacaksınız Sayın Yay burcu kadınları der. Kartlarım Yay burcu kadınları için Nisan'ın ilk haftasından. Bu kadar. Nisan'ın ikinci haftasında görüşmek üzere. Benim de videom şöyle. Nisan'ın ikinci haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma üye olursanız çok memnun olurum. Şimdi Yay burcu erkekleriyle devam etmek istiyorum. Yay burcu erkekleri. Bakalım Nisan'ın ilk haftasında durumlar nasıl olacak? Yay burcu erkekleri Nisan ilk haftası doğanın canlanmasıyla birlikte doğa enerjisi harekete geçmiş. Allah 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 Allah. Süper. Süper değil. Sizinkisi birazcık süper, süper dışı. Yay burcu erkekleri, siz ailenizden saklı, ailenizden sakladığınız, kendinizden sakladığınız ama bilinen bir şeyin artık e, artık aslında savaşmaktan yorulduğunuz bir takım olayların artık e, kağıda kaleme dökülmüş mahkemelik olaylara hazırlık olun, hazırlıklı olun. Kime böyle çıkı, çıkıştıysanız, kime böyle işinize gelmeyen bir şeyden e, tartıştıysanız ya da size birileri bir şeyi yapmayın, gürültü yapmayın, işte sessiz olun, hayvan beslemeyin, şöyle yapmayın, böyle yapmayın deyip şikayet eden komşu, sizden şikayet eden komşularınız var ise sizden böyle e, halinizden, ha, tavırlarınızdan ve e, davranışlarınızdan rahatsız olan bir kadın arkadaşınız var ise ve bunlarla ilgili irtibatınızı kopardıysanız ya da asbelkader mesaj yoluyla, sosyal medya alanıyla, alanıyla ilgili sürtüşmeli bir alanda bulunduysanız ve bunlar kaleme, kağıda, yazıya döküldüyse ve ispatlandıysa mahkemelik bir durumlarınız bu hafta Yay burcu erkeklerine de piyango vurmuş. Yay burcu erkekleri de bu mahkemelik olaylarla yüzleşiyor. Özellikle Yay burcu erkeklerinde boşanmak isteyen erkekler bu hafta boşanma kağıtlarınızı e, ciddi anlamda artık bu kadınların e, bekletmenize gerek yok. Öyle mi olacak, böyle mi olacak? Lütfen Yay burcu erkeklerinde boşanmak isteyen ve hala süreçte olan boşanmak durumu var ise lütfen bu hafta gidin boşanma evrakınızı verin. Bunlar bir çok büyük bir problem. Karşı taraf için çok aşırı problem kadın tarafında. Erkek tarafında da sizde de sürekli kaçışınız ve sürekli kadını problemde bıraktığınızdan bahsediyor kartlarım. Lütfen yay burcu erkeklerinde boşanmak isteyip de hala süreçte boşan, boşanmayan erkekler varsa bir an önce artık e, bu durumu halletsin. Veya mahkemelik bir pozisyonda mahkemenin hala sonuca bağlanmaması için yalan ifadeler, yalan yanlışlar ve doğru evraklar gitmiyor ise bunların tekrar yüz üstüne çıkması, bir şeylerin doğruluğunun kanıtlanmasıyla sizi mahkeme koridorlarında bir takım şahitlerin huzuruna çıkmanızın haberini verdi kartlar. Yani bu herhangi bir adli merci olmayabilir. Aile içerisindeki de bazı mesaj yakalanmalarından, bazı sizin çapkın davranışlarınızdan, çapkınlığınızın internet üzerinde de ispatlanmasından dolayı eşinizle tartışmanız bu hafta itibariyle söz konusu. Bakalım yay burcu erkekleri bu hafta yakalandıkları bu çapkınlıkların e, durumlarını nasıl toparlayacaksınız? Çünkü artık bir şeyler ifade ifade edilmiş, ispatlanmış ve bu ispatlar bu hafta yüz üstüne çıkıyor. Bilginiz olsun. Bu yüz üstüne çıkmasından dolayı bir evlilik anlaşması yapmak gerekiyorsa bu evlilik anlaşmasının da evraklarını hazırlayın lütfen. Yani bu yazısal anlamdaki bu e, anayasa anayasada ya da kanunsal değeri olan evraklar neyse yay burcu erkekleri, siz daha yani yaşam alanınızı siz biliyorsunuz. Bu olaylar neyse bunların bir an önce yazıya dökülüp bir an önce hayatın enerjisine giriş yapmanız gerekiyormuş. Yay burcu erkekleri öyle oturup oturup uzaktan izlemek yok. Herkes elini taşın altına koyuyor. Siz de bir şekilde elinizi taşın altına koyacaksınız. Artık öyle uzaktan bekleyelim, yapalım, edelim, dursun bakalım ne olacak yok. Problemse problem, sorunsa sorun. Ama artık bir şeylerin netlik kazanması için, karşı tarafın da üzülmemesi için, çocukların üzülmemesi için, ailenizin üzülmemesi için, akrabalarınızın üzülmemesi için ve karın, eşinizi ya da sevgilinizi ya da partnerinizi daha fazla kandırmamak için bir olayı kestirip atmanız gerekiyormuş sayın yay burcu erkekleri. Karşı tarafın kalbini üzmemek için, karşı tarafın iyiliğini istediğiniz için bir takım olayları ya da kötü alışkanlıkları hayatınızdan çıkarmanız gerekiyormuş bu hafta. Zaten bu hafta sizin e, muhtemelen olasılıkla yazıya dökülmüş ve ispatlanmış olaylarınız e, gerçekleşiyor. Bunlarla uğraşıyorsunuz. Bunlarla da uğraşırken siz de kendi savunmanızı zaten yapıyorsunuz. Fakat e, hayatınıza temiz bir sayfa açabilmek için bazı pürüzleri gerçekten ve gerçekten artık kaldırmanız gerekiyor. Net olmanız lazımmış sayın yay burcu erkekleri. Bunun haricinde yay burcu kadınına ve yay burcu erkeğine başka bir söz söyleyemem. Ee, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Nisan'ın ikinci haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma üye olursanız, abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum.